Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere P U B G Mobile'da hile nasıl yapılır, nasıl kurulur, hile kurduğumuz zaman bunu emülatörde kullanabilir miyiz? Bunları göstereceğim. Kuruluma geçelim. Şimdi Google Play'den bir arşiv programı indirelim arkadaşlar. Z arşivi kuruyorsunuz. Bunu kurduktan sonra size açıklama kısmında linkini vereceğim. Uygulamayı telefonunuza indiriyorsunuz. Ama indirir indirmez kuramazsınız onu. Şimdi ayrıca göstereceğim ben size. Şimdi şurada P U B G Mod E S P adlı uygulamamız. Bunu indireceğiz arkadaşlar. Linkini vereceğim ben size. Öncelikle şuradan indirdiğimiz Z arşiv programına geliyoruz arkadaşlar. Buradan bir tane yeni klasör oluşturuyorsunuz arkadaşlar. Bu klasöre bir isim verelim. P U B G hile diye bir tane klasör oluşturalım. Siz farklı bir isim de verseniz olur. Çok da önemli değil arkadaşlar. Şimdi klasörümüz burada. Buradan Android'e geliyoruz arkadaşlar. O B B. Şu com nokta tencent klasörünü buradan kesiyorsunuz arkadaşlar. Şuradan bir üst menü, bir üst menü. Oluşturduğumuz yeni klasörün içerisine gelip buraya yapıştırıyorsunuz bunu arkadaşlar. Bu işlemlerin aynısı daha önce başka kullanıcılar tarafından yapılmış olabilir arkadaşlar. Ben de sonuç olarak araştırmalar sonucu başka kişilerin videolarını izleyerek yapıyorum bunu. Ola da görmeyenler, bilmeyenler olursa bizim videomuza bakarak yapabilirler. Şimdi buradan üst menüye geçiyoruz arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar <clears throat> klasörlerdeki değişiklikleri yaptıktan sonra buradan telefonumuzda mevcut bulunan oyunu kaldırıyoruz arkadaşlar. Oyunu tekrardan yüklemenize gerek olmayacak. Birazdan göstereceğim bunu size. Evet, P U B G'yi kaldırdık. Şimdi buradan uygulamamızı yükleyelim. Yükle bakalım. Bitti diyoruz buradan arkadaşlar. Şimdi tekrardan gelelim arşive. Buradan arşivimize giriyoruz arkadaşlar. Oluşturduğumuz P U B G hile klasörüne girdik. Bunu kesiyoruz buradan. com nokta tencent I G'yi kestik yukarı. Android'e geliyoruz arkadaşlar. O B B giriyoruz. Buraya yapıştır diyoruz arkadaşlar. Yapıştırdıktan sonra buradan çıkıyoruz. P U B G Mobile'ı açıyoruz arkadaşlar. Burada izin ver diyoruz arkadaşlar buna. Evet arkadaşlar, uygulamamızın kurulumunu tamamladık. Şimdi gel gelelim bu uygulamayı, bu hileyi emülatörde nasıl kullanacağız? Bunu emülatörde kullanabilmemiz için yine hileyi cep telefonumuzdan çalıştıracağız. Emülatörde kullandığımız hesabı kendimize buradan arkadaş ekleyeceğiz arkadaşlar. Bakın ben kendim şu anda ekledim. Hesabımı ekle. Bu arada hile kullanmıyorum arkadaşlar. Tekrar belirteyim. Sadece size göstermek maksadıyla başkalarından görmüş olduğum uygulamaları deneyerek size gösteriyorum. Siz de kendinizi geliştirene kadar kullanın. Kendinizi geliştirdikten sonra hile falan kullanmayın arkadaşlar. Şimdi ben emülatörden kendime şöyle şunu seçeyim.
Oyun başlatıyorum arkadaşlar. Şimdi burada görüyorsunuz. Buradan izleyici modundan izle diyeceğim bunu. Şimdi şuradan hileyi aktif edelim arkadaşlar. Burada Corsair var, line, box, kutuları, canlarını gösteriyor, adını gösteriyor. Ondan sonra üç yüz altmış derece etrafı gösteriyor. Araç var mı onu gösteriyor. Bakın arkadaşlar, loot box. Bunları seçiyorum arkadaşlar. Şuradan çarpıya basıp kapatıyorum. Ekranda enemy diyor mesela, düşmanı gösteriyor. Şu anda emülatörden oynuyorum ben. Mesela şöyle atlayalım. Bakalım arkadaşlar, gelen var mı? Düşmanlara bakın. Hepsini gösteriyor. Şu an izleyici modundayım arkadaşlar şu anda. Mesafesini gösteriyor. Havadakileri, karadakileri, herkesi gösteriyor arkadaşlar. Şöyle inelim şöyle. Bak iki yüz yirmi, iki yüz on sekiz metre karşımda biri var mesela. üç yüz on sekiz metre. En yakını neredeymiş? yüz altmış sekiz metre bak.
Görüyorsunuz arkadaşlar bak. Easy whip bir tane adam var. yüz kırk iki metre uzaklıkta. <clears throat> Hile böyle bir şey. Arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Siz hileye falan başvurmayın, hile yapmayın. Bu arada bu da biraz uyanık bir oyuncuymuş. Etrafa bak, kolaçı ne, kolaçan ediyor etrafı. Acaba diyor birileri var mı diyor. <clears throat> Arkadaşlar videoyu beğendiyseniz lütfen like atıp kanalıma abone olmayı unutmayın. Yabancı kanallarda da var. Yabancı kanallardaki hileleri uygulamayın. Çoğu hile siz hile kullandığınızı zannediyorsunuz ama banka hesaplarınızı, cep telefonunuzdaki önemli bilgileri alıyorlar, çalıyorlar. Bir anda hesabınızı boşaltabilirler. Telefonunuzu uzaktan kontrol edebilirler. Hileleri pek fazla kullanmamaya özen gösterin. Size söyleyeceklerim bu kadar. Videoyu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar.